Sen dünyanın sekizinci harikası mısın ya?
Sen de şaka olmalısın yani.
Hayda, iltifat ediyorum insanlar. Ben değişik hareketler yapabiliyorum. El akrobasisi dersleri var. Orada mesela bak ne yapıyorum. Tamam mı? Nasıl? Bir tane daha hareket var. İyi mi? Ciddi. Efendim?
Kendini özel hissediyor musun?
Hep özel hissetmişimdir zaten yani ben herkes, sen de özelsin. Herkes özeldir. Dünyaya geliriz, yaşarız, gideriz. Sonra böyle bir şeyler sergileriz insanlara. Bazıları beğenir. Beğendin mi? Bak.
Beğendim, harika. Mükemmelsin.
Ciddi. Bu nasıl?
<laughs> Harika.
Hangisi daha güzel peki?
Bu daha güzel.
Bu mu? Bunun bazı ikilisini de yapabiliyorum. <laughs> Nasıl, ciddi mi? Tamam, görüşürüz.
Pardon. Ee, senle bir elmanın iki yarısı olalım mı? Efendim?
Olmayalım.
Olmayalım. Neyse sağ ol. Pardon. Ee, sen benle çıkar mıydın? Ha, benle, benle çıkar mısın yani?
Hayır.
Niye?
Niye böyle sorulur mu?
Dayı, başım belada, şimdi seni kurtaracağım ama sakin ol. Sakin ol. Sakin.
Çok güzel bir kızın yanına oturdum. Evet evet. Çok, <laughs> çok tatlı. Salak. Kız. Aşık oldum sanırım ya. Aşk bu. Ne ne yapayım? Bir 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 anda o, oldu. Açılacağım sanırım ya. Teklif teklif ediyorum.
Pardon. Ee, benimle çıkar mısın?
Pardon.
Ciddiyim. Hiç mi şansım yok?
Hani iddiaya mı?
Ha yok ya, ne iddiaya gireyim? Ha?
Peçeteniz var mı? Ben hak etmemiştim bunu ama anladın mı? Hep beni buluyor bunlar ya. Bir yemin ediyorum çok mutsuzum ya. Evet, üzülmeyin diyerek çözdü sorunu.
Bir affedersiniz. Ee, sizce ben geri zekalı mıyım?
Bu nasıl soru öyle? Tanımadığım için bir şey diyemem.
Hmm, o zaman dans.
Oldu o zaman.
Sence ben deli miyim?
Sen kendini deli hissediyor musun?
Hayır.
Böyle birini çevirip de ben deli miyim diye sorma. Deli zannederler.
Allah Allah. O zaman dans ediyoruz abi.
Eskiden burada bir heykel vardı. Yerini habire değiştiriyorlardı. Hatırlayabildiniz mi ya? Ha? Yok, yerini değiştiriyorlar. Böyle ahtapota falan benziyordu. Hatırlayabildiniz mi ya? Siz hatırlayamadınız herhalde.
Boğa var.
Boğa Yok ya. Ya belki şu hatırlamanıza yardımcı olur ha. Vallahi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlayamadım. Neyse eyvallah. Rüşvet kabul etmiyorsunuz herhalde. Yok. İyi.
Adresi bulamadım da. Ee, Kadıköy Meydanı'nda şey Atatürk büstü varmış da. Kadıköy Meydanı'nda Atatürk büstü var. Böyle heykel gibi bir şey yani.
Boğaya çık o zaman.
Atatürk büstü ama. Ne tarafta?
İleride polis var. İstersen bunlara sor veya zabıta sor, bunlar iyi.
Meydan demişlerdi de meydan ne tarafta oluyor? Atatürk büstü şey neydi onun adı?
Meydan şu ilerisi oluyor. İlerisi var, bir de boğa var işte. Bir de
Yo, boğa değil. Boğa demişti bir tanesi boğaya gidin de. Benim söylediğim şeydi böyle. Bir şeyler tahtaya yazılma muhabbeti falan var. Tamamdır, eyvallah.
gene bir zabıtaya sor sen.
Tamam.
Bizim arkadaş Boğa'nın oradaymış da buraya gelecek. Şu bir tarif edebileceğim ya.
Abi Boğa'nın kafasından aşağı bir yol var dümdüz. Geldin mi karşıya geç abi, sola dön. Ee, Beşiktaş Adalar İskelesi var burada. Veriyorum.
Sanki bu yanlış tarif etti ya. Beşiktaş falan diyor oğlum bu. Sen şey boş ver, oradan gelme. Terse git, terse. Anlattığım terse git. Söylediği adrese gitme. Ters yöne.
Aklıma geldi de benim. Ben de şimdi bisküvi aldım. Geçen gün ben bir tane haber okudum da böyle şeylerin, yiyeceklerin böyle ağızda dağılmasıyla ilgili böyle değişik çalışmalar varmış. Okudun mu sen onu?
Yok abi.
Al sen de. Yiyecek mi? Nasıl yiyorsun sen? Ağzına dağıldı mı?
Yani.
Yanlış. Tadını alamazsın bak. Ser, gü, zeş. Bak bunu yaptığın anda yani çikolata havuzu oldu. Tat, yap.
Ser, güzel.
Yut. Nasıl?
Bayağı iyi.
Doğru söyle.
Vallahi iyi lan.
Sen de ne bro?
Ser, güzel.
Düşün. Güzeş yap. Merhaba.
Ser,
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sergüzeş.
İsim?
Tekin.
Tekin. İnsanlar sürekli telefon kullanıyorlar.
Evet.
Hiç iletişim kurmuyorlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun sen bu konuda?
İnsanların beyni geçmiş, bu telefon çıktı çıkalı insanlar beyinlerini kaybetti. Otobüste aynı, affedersin tuvalette aynı, caddede aynı, yalandan büyük bilmezler, ufak bilmezler, yatarlar uykuda. Telefonu açıyor çizgi filmini pamba pandarı tık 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 tık.
Pembe panter.
E ne olacak bu işler böyle de?
Abi pardon ya. Şey kaydı açmamışım pardon.
Ne? Sen.
Bir kez daha abi kusura bak. Aç yine aç. Gir abi.
Tamam gir.
Gir.
Olabilir.
İsim nedir hocam?
Tekin.
Tekin abi. iPhone mu Samsung mu?
Samsun diyeyim.
Samsung.
Ha.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Bak ne yap biliyor musun? Ne? Şuradan gelen bak kırmızılı adamın yanına git. WhyShy kanalıma abone olur musun de.
Tamam.
Hocam pardon. YouTube kanalım var benim. Adı WhyShy. Ya yavaş yavaş abone topluyorum. Abone olur musun benim kanalıma ya?
WhyShy.
Aynen. Göstereyim sana, yazayım abi. Sen ne takip ediyorsun?
Hiçbir şey.
Böyle şakalar, komik bu işte. Eyvallah.
Görüşürüz moruk.
Kendine iyi bak.
Sen de
Sağ ol. Hocam pardon. Abi çok sağ ol. Şey, kamera vardı aslında, yine şakanın içerisindeydik biz. <laughs> Şeydi.
Bu şekilde herkes altı nokta yirmi beş abone getirse bir milyon aboneye ulaşırız.
Sen senden etkilendim ben.
Hangi konuda etkilendin?
E, oradan izliyordum seni.
Benim o yönde bir eğilimim yok, kusura bakma.
Ben var ya çok zenginim. Her tarafım para. Bütün kızlar bana hasta oluyor biliyor musun? Müzisyenler falan oluyor yani. Hani bozuklar olur bir de bütün paralar olur ya, onları atan benim işte. Aşırı zenginim, bu kadar parayı ne yapacağım? Benim var ya helikopterim var. Para, para, <coughs> para.
Ben sana ne dedim? Söylediğim rakamları birebir istiyorum. Bu sene sonunda büyüme yüzde beş olmalı. Hayır. Kabul etmiyorum. Al demedim, sat dedim. Kovuldun. Çık dışarı. Çık. Çok pardon. Helikopter alanı var mı? Normal araçla gel. Araçla gel, helikopteri bırak. As. Anne niye arıyorsun beni şu an? Ben dansçıyım. Benim yıl sonunda gösterim var. Haka dansı Yeni Zelanda'ya ait.
Evet abi.
Şu an bir haka dansı yapsak birlikte. Ya ben alfayım, sen betasın, sen cetasın, sen zetasın. Yani biz bir grubuz. Sen alfa burada dur. Alfa, beta, ceta. Koça pi çapa Lidersin sen. Bak he, bak adam beta. Bu adam birinci olur. Dişileri kapar.
O zaman sen geç öne.
İşte bu. Aradığımız bu. Duygu buydu. Bak duyguyu verdi. Senin abi saçlar güzel ha. Saç dediğin aksesuar. Hani kel olduğun zaman abi üç sıfır geride basıyorsun.
Aynen öyle.
Bak şu gözlüklü adama bak bak. Karizmaya bak nasıl.
Görüyorsun.
Bak, saça bak. Bir de şu şu kabağa bak. <laughs> Gördün mü şu kabağı? <laughs> Geriye değil mi çantalı?
Tabii ya.
Buna şimdi sen ne dersin? Kabak, kelle, kelle. Bizim Antakya'da öyle diyorlar. Kelle, kelle, kabak. Sizde ne diyorlar böyle böylelerine?
Kel.
Kel. Arkadan neye benziyor?
Arkadan armuta benziyor.
Ne?
Arka, arka, arka kısmı var ya.
Tamam, armut armut. Vallahi armut ya. Önden neye benziyor? Önden biraz. Biraz soracak ha. Bekle bakalım.
Bana kabak falan mı diyorsun?
Yok abi tabii.
Ha? Değil mi? Armut falan dedim.
Yok yok.
Abi gülüyorsun demişsin ya.
Yanlış.
Armut demedik yani. Armut.
Tamam canını sağ olsun. Tamam.
Sana demedik ya.
Is there any theater? Is there any theater here? Theater.
Tiyatro.
Theater.
Karşıda.
Bir lira var mı ya abi?
Var ya.
Abi bir lira.
See?
Abi bir lira var mı?
What is say?
Ya kardeşim nerede yoksa bu ya?
What do you say?
Alınca vereceğim söz.
bir lira bir lira.
What?
bir lira bir lira ver.
Para okay.
bir lira var mı bir lira?
Okay. I I have euro. Okay. Okay.
Abi bir dakika bir dakika.
Tamam tamam.
Okay. Thanks.
Al al. Abi.
No no okay. Okay. No no.
Adamın parası alınır mı? Al bir lira yürü. Sen otur.
Okay, it's It's Okay.
Okey otur. Al bunu. Hadi. Adam abi.
Okay, it's
Ben seni ya iş.
Bad.
Boş boş.
Mevzu var, geliyor musun ya? Mevzu var.
Evet.
İşte aradığı adam toplamış birkaç kişi. Tek gitmeyeyim, gel arkamda dur ya.
Şu boku bokuna gitmeyeyim.
Yok vallahi sana bir şey. Ben öndeyim, uzun boylu dururum.
Abi uyuyorsun ya. Kızlar next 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 yapıyor. Tipimizi beğenmiyorlar ha. Ne yapalım, senin tipini kullanalım, benim sesimi.
Dublör mü yapıyorsun?
Ha? Ha? Abi sende var ya.
Saçmalıyorsun.
Ya şurada toplanmış bir iki kişi, ben tek gitmeyeyim diye.
Tamam gel abi.
Eyvallah.
Sen ağzını oynat. Ben dublaj yapayım abi. Makine demeyelim, kızlar kaçar. Merhaba Melis, nasılsın? Melis sesin gelmiyor.
Melike.
Melike. Aysu mu isminiz? Merhabalar.
Ayşe merhaba.
Ayşe Hanım nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gülüşünüz gerçekten çok güzel, gözlerin var gerçekten. Burası İstanbul. İstanbul'dan katılıyoruz.
Ben çok uzak.
Uzak mı? Neresi? Ne kadar uzak? Olsun, bir buçuk saat uçakla.
Bir mevzu var da gelebilir misiniz?
Hemen geliyoruz.
Arkamda dursanız yeter ya. Mevzu var da gelebilir misiniz ya? Bir kız mevzusu. Vallahi hiç ben, sen bana güven, ben öndeyim ya. Eyvallah reis. Ha, arıyor. Ha? Yarın geleceklermiş.
Yarın mı?
Hmm.
Bu saatte yarın Elazığ'a gidiyorlar.
Yapma ya.
Benim yol
Siz de mi yoksunuz hocam?
Ben yarın yok.
Eyvallah, neyse ben bir şuraya bakayım.
Allah aşkına. Ağzını falan oynatacaksın. Ben konuş. Erna. Merhabalar efendim.
Merhaba. Nasılsınız? Gülüşünüzü gördüm, daha iyi oldum.
Ama kendimi beğenmiyorum.
Aa, olur mu öyle şey efendim? Ayvalık'ta da birkaç kez bulunmuşluğum var. Vakti zamanında. Yani, Evet, güzel yer.
Çok güzel yer.
Bir gün Ayvalık'a gelmek isterim.
Tabii ki. Aslan güzel bu arada.
Güzeli misiniz? Güzel, güzel. Ee, aslında ben konuşuyordum ya. Yani benim tipimi beğenmiyorlar diye arkadaşın tipini kullandım ama arkadaş konuşamıyor. Mesela merhaba de.
Merhaba.
Diyemiyor bak, gördün mü? Hiç. Ya asıl olan benim yani.
Doğrudur.
Evet, ben buradan arkadaş olarak <laughs> Geç.
Alo.
Tamam, dörtte gelecek. Beş dakika var abi.
on dakika yok mu?
Merhaba.
Merhaba abi.
WhyShy değil mi abi? Fotoğraf.
Ha. Doğrudur.
Ben çekinmek istedim. Çekinebilir miyim?
Fotoğraf mı? Niye çekineceğiz ama fotoğrafı?
Seviyorum sizi, takip ediyorum. Abi hayran.
Fotoğraf çekinin mi?
Yok tamam, yok. Tamam, hadi kolay gelsin.
Yok, niye çekineceğiz yani, tamam.
Abi ben sizi seviyorum, kanalınızı takip ediyorum.
Fotoğrafı ne yapacaksın abi çekinip? Yani...
Bir yerde mi yayınlayacağım?
Ben merak ettim. Sadece fotoğraf çekeceğiz. O kadar yani.
Yok abi, fotoğrafa ne gerek var?
Ama
Ne abi? Söylesene gençler. Gel.
Ay ben sanıyorum.
Ne dedin?
Arasını avradını.
Kolay gelsin amca.
Evet.
Recep ben. YouTube. Şaka.
Anlamadım.
İzledin mi beni? Yayınlanıyor ya.
Ben bilmiyorum.
Kolay gelsin. Aa, affedersiniz, buradan Kartal Adliyesi'ne nasıl gidebilirim biliyor musunuz acaba? Nasıl gidilir? Ee, şurada hemen metro var. Ona binin, ona bindikten sonra Zincirlikuyu'dan Beşiktaş'a geçersiniz. Orada vapur var, biliyor musunuz? Beşiktaş vapuru.
Evet.
O vapurla karşıya geçtiğiniz zaman direkt ya metro var, Kartal'a gider adliyeye. E yine sorarsınız eğer bulamazsanız da, ama en azından Kadıköy'e geçmeniz lazım. Metro var.
Tamam.
Ya ona binersiniz ya da buradan direkt otobüs gidiyor mu bilmiyorum ama istiyorsanız bir sorun yine tekrar. Vapur.
Ya da otobüs.
Oradan nasıl Kadıköy'den?
Metro varmış ya da otobüs.
Tekrar sorun, yanlış binerseniz çünkü gidemeyebilirsiniz.
Tamam. Tamam,
En son indiğiniz yerden bir tekrar sorarsınız.
Pardon. Bunu fark ettin mi sen de?
Ne?
Şu an fark etmedin mi?
Neyi?
Nasıl? Hissedemiyor musun şu an? Elektrik ve... Hayır hayır dur bir dakika, şu an bulutlar bu kadar yağmurlu, güneş var azıcık. Hissettin mi şu an sen? Hissedemedim, dur bir dakika. Biraz daha dur biraz.
Ama acelem var, gitmem
Hemen hissedeceksin bir dakika. Şu an...
Tamam.
Hayır hissetmedin şu an, bir saniye. Şu an elektrik hissettin mi şu an? Elime dokun.
Hayır.
Neden ama?
Teşekkürler.
Tamam, ben hissedince o zaman geleceğim, tamam.
Ha, hello. How are you? Um, English. I, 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 uh,
Buralı mısınız abi? Kafasında bere var. Bıyıklı bir tane Şemsi Paşa adı.
Şemsi Paşa
El tarafta olması gerekiyor. Kafası Şemsi Paşa. Kafasında şey var. Bere var.
Ben dediğim bıyıklı şöyle post bıyık, sivri bıyık yapmışlar. Beresi var.
Beresi var ha. Var. Elinde de Ha, eli, tamam, onun elinde de şey var ondan sonra e, balık var.
Kase.
E, kafasında bere var.
Bere var elinde kase var.
Elin, e, içinde balık, hamsi balıkları var içerisinde.
Aynen, Aynen, aynen.
Doğru mudur? Tamam. Ne taraftan gidiyorum?
Bak oradan gideceksin.
Tamam.
Yukarıya doğru çıkacaksın.
Tamam, sağ ol abi.
Bejut. Bejut.
Maksim.
Bejut.
Beşiktaş.
Gidizom.
Tamam.
Gidizom.
Tamam, gideceğim. Gideceğim. Akbil.
Yüklezam.
Yükleyeceğim.
Gidezom.
Gideceğim. Bir vapur.
Bir vapur.
İki vapur.
Binezom.
Bineceğim. Adalar. Adalar no.
Thank you. Yes.
Burası K, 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 D, heykel.
Boğa buradan
Onun yanında bir tane ba.
Var ya.
Ba, Bari Caddesi'nin bindiği met.
Ee, şey <laughs> biliyorum.
Orta kapıda inecek var. Heh, M, K.
Kadıköy.
Burası Kadıköy.
Boğa'ya gidiyorsunuz.
Buradan, Tamam.
Sağa doğru yürüyorsunuz. Bariye'ye.
Denizden, karşıdan ve Heh, buradan.
Vapur. Vapura gideceksiniz, buradan gideceksiniz.
Z- V- Tamam, hadi gel gidelim.
Boğa'ya gideceksiniz, buradan gideceksiniz. Beraber gidebiliriz.
Hitmonchan'ı biliyor musun?
Hitmonchan.
Hitmonchan, evet. Tekmeci tekme atıyor. Böyle Tekme atıyor.
Kickboxçı gibi mi? Kickboxçı.
Kickbox.
Oradan almışlardır o zaman onu. Oradan yaratmışlardır.
Pokemon'u yaratan adam öldü biliyor musun?
Hadi canım.
Vallahi geçen gün öldü.
Yok ya.
Pokemon, Tsubasa falan hepsini yaratan adam. Walt Disney gibi bir adam. Japonya'nın krallarından.
Hmm.
Öyle. Evet işte bu. Ama şimdi bak Razor'u düşün. Razor'un hayır ama Razor'un şeyi var.
kasmayacağım.
Razor'un ultisi olduğu zaman o ultisi ultisi var Razor'un.
Hayır, ultisi ultisi.
Ama şimdi bak Razor'un ultisinden şey oluyor. Aghanim kastıktan sonra şimşek çarpıyor.
Mesela normalde pantolon giyiyorum ama bugün şort giymeye başladım.
Yani.
Sonra Mert şeye geçti. Ama içeride takılacağım dedi. Ben daha sonra gece boyu görmedim zaten onu. Bir daha gömlek falan vermeyeceğim Gökhan'a. Her şeyimi alıyor adam ya. Yemin ediyorum üzerime giyecek bir şey kalmadı ya. Yemekleri de hep o yiyor. Kahve içmeden uyuyamıyorum son iki gündür. Öyle.
Heh, bravo. Aileniz sizi buraya okumaya geldiniz sanıyor değil mi? Hı? Şunlara kafa yorduğunuz kadar derslerinize kafa yorsanız. Ne profesör olmuşsun ama. Ne bu, batak mı? Rus batağı. Rus batağı bir de. Her türlüsünü de biliyorum maşallah.
Elmayı yıkadınız mı? Evet. Yemeği yiyeceksiniz, ondan sonra tatlıyı böyle elma yiyeceksiniz ki bunlar oturmasın midenize. Bunlar sizin sağlığınız için önemli. Yok, yemek öncesi şey yapıyoruz. Önce protein, karbonhidrat. Ya ileride sizin de çocuğunuz olsa siz de anlarsınız beni. O yüzden önce yemek, ondan sonra tatlı. Hı? Yok, boğa burcuyum ben.
Derslerin yüksek olması lazım. Kaç derslerin? Melahat'ın kızı üç seksen. Ne olacak şimdi? Haydi bakalım. Ha? Aynı kafa sende de var. Ben biliyorum seni.
İçme şu zıkkımı. Ciğerlerini yaz. Gencecik adamsın şeysin ya. Ya bir dik dur. Dik dur dik. Dik dur. Bilgisayar başında oturmaktan oluyor hep bunlar. Bak hakkımı helal etme. Vallahi içme ya. At şunu. At at. At. Söndür. Şeyi atarız. Çöpe atarız hadi. At şunu çöpünü at. Çöpe at. Sinirlerim bozdu iyice ya. Gerildim ben.
Deli edeceksin beni ya. Bu hava o kadar soğuk ki sen terlemişsin. Sen ne yapıyorsun ya? Geçir şunun içine. Hastalanacaksın oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Cid, baksana terlemişsin yavrum. Şş, al bunu, terlemedin mi? Bak.
Siz annenize şikayet edeyim de. O da bak pişti yaptı, sevindi bak. Yazıklar olsun. Bravo. Tebrik ediyorum. Tamam. Yazıklar olsun. Hakkımı da helal etmiyorum.
Bak hissetmezsin sen bunu. Al şunu. Sil.
Uğraşma Allah
En azından şuraları sil. Bak vurduğu zaman sinüzitlerin var senin. Sen şimdi bak delikanlısın.
Ne bu, ne bu, ne bu?
Kanın...
Anne, anne, anne,
anne ama anne yok şu an. Üşüyeceksin ama bak hissetmezsin şu an bak.
Ama ileride, ileride.
İleride akşam hasta olursun. Şunu al sırtına koy. Şunu en azından sırtına geçir.
Sal beni ya.
Pardon, bir fotoğrafımı çekebilir misiniz? Teşekkür ederim.
Pardon, bir fotoğrafımı çekebilir misiniz?
Hı? WhyShy. Tamam, çok sağ olun.
Allah. Amca burası neye kayıyor ya?
Şu şeye baktıysa.
Ha. Ver abi. Koyalım.
Şura biraz fazla mı kalmış ya? Daha yeni kestim de.
Kaşımaktan kızarmış.
Sakal fazla sanki şura. Şey var mı ya, tıraş makinesi sende?
Yok.
Tıraş makinesi mi lazım sana? Sakala mı alacaksın?
Tıraş makinesi lazım ya.
Bir döner bıçağı almayan eksik.
Allah işimizi görsün mü?
Reis hayvanı gör.
Nasıl açılıyor?
Uzat. Ya pardon, yardımcı olur musunuz ya? Cüzdanımı bulamıyorum da içinde çok eşya var. Versem tutabilir misiniz?
Tabii.
Şöyle tutabilir misin?
Geldik Tabii.
Hemen çıkaracağım ya. İçinde.
Geliyoruz.
Pardon ya. Kusura bakma.
Yok, problem değil. Bakarsan görürsün.
Bu iyi kokuyor değil mi? Bak. Aynen.
Evet.
Tamam. Bunu şöyle.
Mert bir dakika.
Heh, buldum. Tamam, teşekkür ederim.
Sus, sus bir kapat telefonu.
Bunu Teşekkür.
Teker teker alın. Sonra bunu alın isterseniz.
Bu mu?
Yok yok hayır, kettle'ı alın. Sonra terliği köşeye koyun.
Tamam. Bu güzel kokuyor zaten.
Evet.
Teşekkür ederim.
I can't find my phone. Can you can you help me? Sorry.
In the camera, yeah.
I'm sorry. Sorry. Ah, here. Thanks. Hi. Sonra arayayım seni. Thanks.
Some kind of magician or something.
Thank you.
Pardon, buraya mı oturuyorsunuz siz?
Burayı tercih
Buraya oturmuyor musunuz? Tamam.
Abi görüyorsun değil mi? Güneş battığı için hava karardı.
Yerleşir zaten.
Buradan batıyorsa burası batı, burası doğu. Burası kuzey.
Nerelisiniz?
Amasyalıyım ben. Siz?
Mardin.
Mardin. Ne güzel.
Lütfen bekleyin. Karşıya mı geçeceksiniz?
O yüzden bekliyorsun.
Evet.
Bu kadın için mi?
Evet.
Bu kadınlar için mi bu? Bu? Bu da mı kadınlar için?
Evet.
Kadın için mi bu da?
Evet, o da kadınlar için.
Bu kadın için mi bu?
O da hepsi.
Kadın için mi bu?
O da hepsi.
Bu kadın.
O da.
Bu kadın için bu da.
Evet.
Burası Türkiye mi?
Evet.
İstanbul'dayız değil mi?
Evet.
Bir tanem bak. Canısı. Yer, ağzını yerim senin ya. Salaksın sen. Ya Allah bak. Ya indin tamam mı bak bir tanem yavrum. Gülüsü. Dinliyor musun? Tek tek anlatıyorum bak. Tur yol var. İlerisinde İdo var. Lütfen bak dinle beni ya. Ya aşk. Aşkışım. Evet. Tamam. O da evet. Tamam. Sen neredesin? Onu anlat bak. Aşkım. Aşkı lobum. Canım. Bak. Ya neredesin? Ya neredesin sen ya? Of!
Çikolata olandan istiyorum ya. Yok bamya yemeyeceğim. Ya yemeyeceğim bamya ya. Ya hayır. Mısır gevreği istiyorum ya. Bak beşincidir bamya yapıyorsun ya. Yemin gideceğim artık.